Herkese merhabalar sevgili YouTube. Bir PUBG Mobile videosuyla sizinle birlikteyiz. Arkadaşlar, yepyeni sezonumuz geldi ve ben size birinci hafta görevlerini göstereceğim. M6 sezonu gelmiş bulunmakta. Gelin bir görevlere göz atalım. Buradan ticket'ımızı free olarak açıyoruz. 3 Royal Pass üst üste almanız gerekiyor. Aldıktan sonra da ikinci hafta görevlerini buradan çok rahat bir şekilde görebilirsiniz ki RP kartı da verebiliyor arkadaşlar. Görevlere de geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer oyunda arkadaşınız yoksa beni ekleyebilirsiniz. ID'mi de açıklanmış bölgede ve yorumlarda bulabilirsiniz. Sabitlenmiş yorumda ID'mi bırakacağım. Bununla birlikte Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. Orada da arkadaşlarımızla birlikte bu görevleri yapabilirsiniz. Şöyle görevlere gelelim. Birinci hafta görevleri ve ikinci hafta görevlerini göstereceğim. Birinci hafta görevlerinde diyor ki klasik modda M249 ile 9 düşman öldür veya tabanca ile 5 düşman öldür veya DP ile 15 düşman öldür. Bence herhangi bir modda çok rahat bir şekilde tabanca ile 5 düşman öldürebilirsiniz. Bilginiz olsun. Arenada 5000 hasar ver. Arenada bu görevi yapın. O esnada 5000 hasar da verin. Çok basit bir görev. Klasik modda 1000 sağlık yenile. Bunu da şöyle yapabilirsiniz. Alan dışına çıkın. Rahat bir şekilde kit basıp 1000 sağlık yenileyebilirsiniz. Diyor ki hücum yeleği seviye 3 olacak. Giyerken bir defa klasik maç kazan. Bu zor olabilir. Dediğim gibi ekleyin, çok rahat bir şekilde yapalım. Böyle yeni bir basit görevlerimiz var. Erangel Hospital, Miramar El Pozo veya Sanhok Bootcamp, hangi haritada daha çok oynuyorsanız bu bölgedeki çatılara iniş yapın. Yalnız iki defa iniş yapmanız gerekiyor. Arenada 30 defa ya da klasik modda 5 defa Kar 98 ile düşman öldürmeniz gerekiyor. Buradaki görevi de tamamlayabilmeniz için. Klasik modda platin veya üzerinde ulaşabilir. Son görevimizde 14 maçta tutamak ögesini al. Birinci hafta görevleri böyleydi arkadaşlar. Görevler için Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Orada arkadaşlarımızla birlikte görevleri yapabilirsiniz. Beni de oyunun içinden ekleyebilir. Ben de size elimden geldiğince yardım ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Seviliyorsunuz. Bay bay.